miras değildi. Buldum ve seçtim. Elhamdülillahi Rabbil Annem Yahudi'ydi. babam Hristiyanedi ve uh, tabi o, hiçbirini kabul etmedim büyüyünce. Türkler, İranlılar, Pakistanlılar miras olarak disiplinleri var. Onun için değerlendirmiyorlar. Um, bazı yani birçok birçok bir kişi ısrar veriyor. Yani yani uh, natural bir şey ve düşünmüyorlar. İslam dünyasında yani Müslümanların Aklıları, ahlakları daha sağlam olduğunu gördüm, aileler kırık değildi Amerika'da, Avrupa gibi. Um, mesela bu zaman Amerika'da çocukların yüzde ellisi haramzaydı. Yani aileler çok kırık, ahlak kalmadı. İslam uygun gördüm, Başlangıçtan ve yavaş yavaş inandım. Um, yani seçtim. Biraz değildi. Buldum ve seçtim. Tabi ama şanslıydım. Çok şanslıydım. Nasıl seçebilirdim? Türkiye gelmeseydim olmazdı. Aladina yukmina bil gaybi ve salata ve razaknahum. İstanbul Mufi'ne gireceğim, Müslüman olacağım orada, şehadet söyleyeceğim. Benimle gelmek istiyor musunuz? <laughs> dedi ki seni bekliyordum. <laughs> ve komşumuz ile gittik ve şehadet yaptık beraber, Müslüman olduk beraber. Gracias.